Ozon tabakası delinmese, insanlar göçmese, dünya yok olup gitmese, nüfus artmayıp düzelse, hırsızlık olmasa, insanlar birbirini satmasa, kimse küsüp darılmasa, her şey eskisi gibi olsa, savaşlar yapılmasa, insanlık batmasa, atomda kullanılmasa, dünya kül olmasa, dünya gitmese, insanlık ölmese, her şey düzelse ama hepsi tersine, küresel ısınma olmasa, kötülük yok olsa, kimse birbirini satmasa, yardımlaşma sağlansa, ey insanoğlu yapmasana, dünyayı sarsmasana, bir şeyler yapıp kaçmasana, dünya yok oluyor uyansana, dünya yok oluyor uyansana, dünya yok oluyor uyansana.